Yapacağımız çok basit, çok basit. Psikoloji dediğimiz şey, sorunları çözme dediğimiz şey çok basit. İşte benim videolarım, kitaplarım binlerce insanın 10 yıllık, 15 yıllık sorunlarını evde çözüyor. Neden? Ben diğer psikologlardan çok daha mı iyi indim çocukluklarına? Onlardan çok daha mı iyi buldum travmaları? Hayır. Normalleştirdim. Hastalık değil dedim, bozukluk bile değil dedim, duygular bozulmaz dedim. Buna ikna ettim, buna inandırdım. Olay bitti. Bir kadın çocuğunun evi dağıtmasını normal görmezken sıkıntı basıyordu. Normal görmeyi öğrendi, normal görmeye başladı, sıkıntısı geçti. Olabilir ya dedi, çocuktur dedi. Bunu kabullendi, içselleştirdi. Fatma Hanım'dan, komşusundan bu yönde telkin ala ala. Ya Ayşe çok abartma ya çocuktur yapar. Ayşe abartma olabilir çocuktur yapar. Ayşe abartma çocuktur olabilir yapar telkini aldı. Ya da kendi kendine bu telkini verdi. Çocuğunun evi dağıtmasını normal gördü. Bunu öğrendi. Vücut da artık normal gördüğü şeye tepki vermedi. Bu kadar basit. Anksiyete yerine kaygı demeyi öğrensen, kaygının da normal olduğuna inansan, bitti. Organizma niye tepki versin ki? Korktum demekle korkabilirim demek aynı şey değil. Biri anormalleştirir, biri normalleştirir. Sıkıldım demekle sıkılabilirim demek aynı şey değil. Biri anormalleştirir, biri normalleştirir.